Evet, insanlar, yerler ve çevreler test 2 kazanım 1. Türkiye 26-45 doğu meridyenleri ile 36-42 kuzey paralelleri arasında yer almaktadır. Buna göre ülkemiz ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? En doğusundan 45 doğu meridyeni geçer. Doğrudur arkadaşlar. Kuzey ucu ile güney ucu arasında uzaklık 666 kilometredir. 36 42 eksi 36 eşittir 6. 6 meridyen geçiyorsa, 6 paralel geçiyorsa aralarında 111 kilometre fark olduğu için 666 kilometre ifadesi doğru. 36-42 kuzey paralel arasında yer alması kuzey yarımkürede yer aldığını gösterir. Doğru. Güneye doğru gidildikçe ortalama sıcaklık düşmektedir. Güneye doğru gidersek kuzey yarımkürede yer aldığımız için ortalama sıcaklık artar, düşmez. Dolayısıyla D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. İkinci sorumuz en büyük paralel dairesi ekvator. Doğru. Paraleller doğu batı doğrultusunda uzanırlar. Doğru mu? Doğru. Paraleller yerel saat hesaplamalarında kullanılmaktadır. Hayır. Meridyenler kullanılır. Dünya üzerinde 180 paralel dairesi bulunmakta. Doğru mu? 90 tane. Kuzey yarımkürede 90 tane. Güney yarımkürede olmak üzere 180 tane paralel dairemiz olduğu için doğru. Ama Ali'nin verdiği ifade yanlıştır arkadaşlar. Üçüncü soru, tabloda verilen koordinatlara göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş sorumuzda. Güneş en erken C bölgesinde doğmaktadır. Tabi C bölgesi daha doğuda olduğu için doğru. Ekvatora en yakın nokta B noktasıdır. Doğru mudur arkadaşlar? Yanlış. Çünkü ekvatora en yakın bölge 10 derece güney. Sıfırdan başladığı için 10 derece güney olacak. B bölgesi A bölgesinin kuzeybatısında yer almakta. Baktığımız zaman kuzeybatısında yer aldığını söyleyebiliriz. Başlangıç meridyenine en yakın nokta A bölgesidir. Meridyenlere bakacağız. A bölgesi 10 doğu olduğu için sıfırdan başladığı için meridyenlerde doğrudur. Dolayısıyla B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Çünkü yanlış bir ifade. Dördüncü soru, dünya haritasında 1, 2, 3 olarak numaralandırılan kıtalar aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? Birinci bölgemiz Asya, ikinci bölgemiz Afrika, üçüncü bölgemiz Avrupa. Asya, Afrika ve Avrupa olmak üzere C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Beşinci sorumuz dünya haritasında soru işaretiyle belirtilen bölge aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada belirtilen okyanus Pasifik Okyanusu'dur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Özür dilerim arkadaşlar, Atlas Okyanusu'dur. Pasifik Okyanusu bu noktada olacak. Karıştırdım, kusura bakmayın. Burada arkadaşlar soru işaretiyle belirtilen bölge Atlas Okyanusu. Şurası Hint Okyanusu arkadaşlar. Pasifik Okyanusu burada olacak. Bilginiz olsun.
Evet, 6. sorumuz meridyenlerle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ardışık iki meridyen arasındaki yerel saat farkı 4 dakikadır. Doğrudur arkadaşlar. Uzunlukları birbirine eşit ve yay şeklindedir. Doğrudur. Aralarındaki mesafe kutuplara doğru artar. Artar değil, azalır arkadaşlar. Baktığımız zaman kutuplara doğru aralarındaki mesafe azalmış zaten burada. Dünya üzerinde 360 tane meridyen yayı var. 180 doğuda, 180 batıda 360 tane var. Doğru. Dolayısıyla C seçeneği yanlış olduğundan sorumuzun doğru cevabıdır. 7. sorumuz haritada taralı olarak belirtilen bölgelerin isimleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? D noktası Hint Okyanusu doğru. A noktası Güney Amerika kıtası doğru. C noktası Avrupa kıtası doğru. B noktası Afrika değil Kuzey Amerika kıtası olduğundan sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. 8. sorumuz koordinatları verilen yukarıdaki bölge ile ilgili değerlendirmelerden hangileri yapılabilir? Birinci bir kuzey yarımküredir arkadaşlar. 30 kuzey 40 kuzey dediği için doğru. Doğusu ile batısı arasında 45 dakikalık zaman farkı var. Şimdi şöyle 50, 60, 10 tane meridyen var. Her birinin arasında 4 dakika olduğu için 40 dakikalık zaman farkı olduğu için ikinci öncül yanlış. Başlangıç meridyenin doğusundadır. 50 doğu, 60 doğu, doğu doğu olduğu için doğrudur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği 1 ve 3 olacaktır.